Evet, öncelikle geçen sene buraya gelmeden önce tabii ki ülkemizin yaşadığı deprem felaketiyle karşılaşmıştık ve buradaki maçımıza gelememiştik. Bundan ötürü tekrar geçmiş olsun, başsağlığı ve gerçekten bundan sonraki süreç içinde bunu yaşamış şehirlerimiz için, illerimiz için ülkemizin desteğinin, insanlarımızın desteğinin devam etmesini dileyerek başlayacağım. Bugün maça başlarken rakibimizin özellikle dizilişiyle ilgili üçlü savunma başladılar. Savunmadayken beşli oldular. Bunu önce orta sahada 4-1-2 gibi, devamında 3-4-3 gibi devam ettiler. Bu da bizim özellikle top bizdeyken doğru işler yaptık. Rakibimizin yerleşeceği savunma yerleşimlerinde hareketliliğimizle birlikte pozisyonlara girdik. Erken gol bulduk. Biri sayılmadı. Bir ikincisi sayılan golümüz. Devamında da hem pozisyonlarımız vardı. İlk yarım saat çok fazla rakibimize pozisyon vermedik ama ilk yarının sonuna doğru rakibimizin de girdiği net bir pozisyon vardı. Kalemize daha çok gelmeye çalıştılar. İkinci yarı özelinde de yine özellikle ikinci golü attığımızda maçı bitirebileceğimizi düşünüyorduk. Nitekim böyle oldu. İkinci golü bulduk, üçüncü golü bulduk ve maç bizim açımızdan güzel bir şekilde bitti. Oyun olarak da, disiplin olarak da, konsantrasyon olarak da iyi günümüzdeydik. Oyuncularımı bu anlamda kutluyorum. Her geçen gün oynadıkça, bir arada oynadıkça kendi gelişimleri de artıyor. Hem fiziksel olarak gelişiyorlar, hem taktiksel olarak gelişiyorlar, hem de birbirlerine uyum sağlıyorlar. Yeni transferlerimizle birlikte bugünkü dediğim gibi yani az maç oynayan oyuncularımız var ve bugünün özelinde baktığımızda genel olarak oynayan, giren, çıkan hepsi çok iyi bir performans sergiledi. Ben Gaziantep takımına da bundan sonraki haftalarda başarılar diliyorum.
Başka sorusu olan buyurun.
Melat Deri, Gaziantep Ekspres. Hocam öncelikle Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil edeceksiniz. Bunun için başarılar dileriz bütün takım olarak.
Teşekkür ederim.
Siz buranın da eski teknik direktörsünüz.
Evet.
Konuştuğumuz Galatasaray taraftarlar Sergio Oliveira'nın da bugün başka bir yere transfer olma ihtimali olduğundan oynamadığını ve takımda orta saha kalmadığını söylüyor. UEFA'ya 4'ünde bildirileceksiniz galiba son olarak.
Ben varım.
<laughs> Hocam keşke.
<laughs> Tamam.
Eğer böyle bir durum var mı? Birinci soru bu. Yok, bir de ikinci sorum şu. Orta sahayla ilgili ve defansla ilgili transferle ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Şöyle, Sergio Oliveira'nın da 2 gün önceki antrenmanda bir kasığında ağrı oldu. Antrenmanı bırakmıştı. Dün de konuştuğumuzda onu zorlamaya gerek olmadığını, Kendi aramızda konuştuk. Doktorumuzla hem Sergio ile konuştuk. O yüzden buraya getirmedik. Bizle devam eden oyuncularımızdan biri. Onun yanında transfer çalışmaları tabii ki devam ediyor. Ben tabii bugün maçtaydım. Son günler biliyorsunuz. Bu anlamda başkanımız, yönetim kurulumuz zaten büyük bir fedakarlıkla transferin en başından beri işlerini en iyi şekilde yapıyorlar. Erdem Bey büyük bir mesai veriyor. Ama özellikle Avrupa'da transferin kapanması bizim için burada biliyorsunuz avantajlarımızdan biri de özellikle yüksek fiyatların daha aşağı çekilmesi. Biraz bekleme nedenlerimizden biri de buydu. Onun yanında tabii ki biz Şampiyonlar Ligi'ne giderek önemli bir kulübe katkı sağladık ve bu bizim bütçemizde önemli bir yer açtı bize. Şimdi o bütçeyi de kullanma şansımız var. Bunların hepsi birbirine bağlantılıydı. Zaten her şey planlı gidiyor bizde. Zaten geçen seneki kadromuzu koruduk. Bu sene üstüne önemli transferler yaptık. Son günlerde de yine bu anlamda transfer çalışmalarımız sürüyor. En iyi şekilde bitireceğiz. Dediğim gibi iyi bir takımız. Zaten iyi oyuncularımız var. Çok fazla iyi oyuncumuz var. Yine buraya katkı verecek oyuncularla birlikte bu sene hem Avrupa'da hem Türkiye'de en iyi mücadeleyi vereceğiz.
Başarılar.
Evet, buyurun.
Gazi Spor Hocam öncelikle tebrik ederim. Hocam bugün 3-0 büyük bir galibiyet aldınız. Koçlara daha çok güvenle baktınız. Gaziantep Futbol Kulübü'nü nasıl buldunuz hocam? İlk yarı 4 haftada sıkıntı yaşayan bir futbolcularındayız.
Evet. Ya ben
Depremden de çıktı.
şöyle düşünüyorum. Tabii bu takım geçen sene maç oynamadı. Bu sene başladı. Transfer dönemi, yani bütün takımlar bu sıkıntıları yaşıyor. Oyuncular geldikçe takım şekilleniyor. Gaziantep'te de aynı şekilde, yani gelen oyuncular var hala, transferin devam ediyor ve iyi bir kadrosu var. Daha iyi olacak şekilde ben oyun olarak da bugün baktığımızda maçın belli bölümlerinde çok iyi oyun oynadığını düşünüyorum Gaziantep takımının, ama bu transfer süreci de bittikten sonra hem seyircisiyle birlikte hem de şehrin gücüyle birlikte yani Gaziantep takımının gerçek gücünü bulup hak ettiği bir yerde olacağını düşünüyorum.
Başka soru yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Başarılar hocam.
İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar. Maçın ardından ilk olarak teknik direktörümüz Erdal Güneş açıklamalarda bulunacak. Ardından sorularınız varsa onlara geçeriz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Maça farklı bir dizilişle çıkmak zorunda kaldık. Şimdi zorunda kaldık diyorum. İki tane hem sağ bekim hem sol bekim aynı anda, bir tanesi geçen hafta maçtan sonra, bir tanesi de hafta içinde sakatlık yaşadı. Doğal olarak iki tane bekin olmaması bizi saha içinde farklı bir dizilişe itti. Maça başlarken maalesef 4 haftadır aynı bir hastalığımız var. Maça başlamadan mağlup duruma düşüyoruz. Bunun çalışmalarını da yapıyoruz ama bence biraz olay mental sıkıntı.
Golü yedik. Daha sonra dengeledik. İlk yarı pozisyonlarımız da var. Belki bir tane gol bulsak ikinci yarı çok farklı psikolojiyle olacak. Pozisyona da giriyoruz ama maalesef santrofor konusunda zaten sayısal eksikliklerimiz var. Bunu bariz görüyorsunuz. Her basın toplantısında dile getiriyorum. Sayısal olarak çok ciddi eksikliklerimiz var. Tabii ikinci yarı gene bir dirençli başladık ama işte yediğimiz gol zaten maçı kopardı. Karşımızda da kaliteli bir takım var. Buradan sonra maç çevirmek de çok zor oluyor. Ben oyuncularıma içeride bu konuşmayı yaptım. Burada da söylemek istiyorum. Ben bütün her şeyimi bu şehre borçluyum. Futbola borçluyum. Gaziantep futboluna borçluyum. Burada bu takıma zarar vermek isteyen en son kişi benim. Ve burada eğer bir sorumluluk alınacaksa her türlü sorumluluğu almaya da hazırım. Bu takım güçlü bir takım. Bu şehir güçlü bir şehir. Bu takım ayağa kalkacak. Ama böyle ama şöyle bu takım ayağa kalkacak. Bu takımı ayağa kaldırmaya gücü var. Bu şehri, bu kulübün yöneticileri, bu şehrin sahipleri bu takımı ayağa kaldıracaktır. Ama biz içerideki mental sorunu çözmek zorundayız. Oyuncularıma da söyledim. Bir şeyleri değiştirmek zorundayız. Bu takım, bu kulüp, bu kulübü yönetenler ve bu taraftar şu andaki gidişatı hak etmiyor. Başta sorumlu benim. Bu sorumluluğu üzerime alıyorum. Ama burada herkesin payı var. Bu takımı bir an önce ayağa kaldırmak zorundayız. Bu milli takım arası herkes için bir fırsat. Hepimiz için. Benim için, oyuncularım için, yönetim için bir fırsat. Bu de arayı çok iyi geçirmek zorundayız. Evet, puansal olarak kötü durumdayız. Tabii bunun da fikstürün de bir etkisi var. Gerçekten 4 haftada zor rakiplerle oynadık. Sezona başlarken handikaplı başladık biliyorsunuz. Bunu bir mazeret olarak söylemiyorum ama bunlar gerçekler. Gerçeklerle yüzleşmek zorundayız. Lige 7 ay ara vermiş bir takımız. Oyuncularımızın çoğu başka takımlara gitti. Gelen oyuncular mental olarak çok farklı şekildeler. Maalesef bir türlü olaya adapte edemiyoruz. Mutsuz olan oyuncular var. Evet, bunu siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum. Burada dediğim gibi bu bir fırsat. Bu fırsatı, şu zamanı çok iyi değerlendirmek zorundayız. O yüzden yine diyorum, bu takım, bu kulüp, bu şehir güçlü bir şehir. Her şeyin altından kalkabilecek. Burada sorumlu kalması gereken insanlar başta benim. Oturacağız, konuşacağız yönetimimizle. Bir çıkış yolu bulacağız. Daha ligin başındayız. Evet, puansal olarak kötü durumdayız ama daha burada oynanacak çok çok maç var. Bir an önce bu sonuçlardan herkes dersini çıkartıp bu milli aradan sonra çok farklı bir takım ortaya çıkarmak zorundayız. Teşekkür ederim.
Soru var mıydı? Buyurun.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Ee, Şimdi iki sorum var. Arka arkaya sormak istiyorum. Birincisi, takımın orta sahası çok geçirgen olduğu için defansta çok büyük aksaklıklar yaşıyoruz gibi görünüyor. Çünkü rakibi karşılayamayınca defans bundan muzdarip oluyor ve çok iyi de adamımız olmadığı için ya da sakatlarımız olduğu için maça dediğiniz gibi mağlup başlıyoruz. Bu konuda bir herhalde çalışmanız olacak. İkincisi de şu, büyük bir deprem felaketi yaşadık. Allah bir daha göstermesin. Ama ondan sonra bir süreç vardı ve sizin kalacağınız belliydi. Yeterli oyuncu izlendi mi? Çünkü biz 15 kişiyle 16 kişiyle kampa gittik. Buradaki bir öz eleştiriniz var mı? Biz hani Erdal Güneş'i sevdiğimiz için soruyorum bunu.
Teşekkür ederim Vedat abi soruların için. Şimdi erken gol yememizin sebebi sadece orta sahaya bağlayamayız. Çünkü sonuçta sahada 11 tane oyuncu var. 11 oyuncu da defans yapar, 11 oyuncu hücum yapar. Tabii ki muhakkak ki bir yerde eksiklikler var ki böyle sonuçlar ortaya çıkıyor ama maçın başında yenilen goller bir maç değil, bu 4 maçtır bu şekilde ilerlediği için bunun mental sıkıntıları var. Yani orta sahada oyuncunun eksikliğinden falan değil. Tabii ki muhakkak bizim de hatalarımız vardır. Ki yine diyorum, bu takımı sahaya çıkartan benim. Bu takımı hazırlayan benim. Buradaki en büyük sorumluluk bende. Bundan kaçmıyorum ben. Ama biz yeni kurulan bir takımız. Gelen oyuncularımızın hazırlanış süreci, birbirlerini tanıması tabii ki zaman alıyor. Bunu gene diyorum, bu milli takım arasında aramıza yeni oyuncular da katılmak zorunda. Kadromuzu genişletmek zorundayız. Bu bir zorunluluk. Bu bir ihtiyaç değil, zorunluluk. Özellikle forvet konusunda, defans konusunda aramıza yeni oyuncular katmak zorundayız. O yüzden çalışmalarımız devam ediyor. Umarım inşallah bir an önce bu arada yeni oyuncular katılacaktır. İkinci sorunuz için de şöyle söyleyeyim. Evet, mantıklı bir soru dediğiniz 6 ay süreçte bu takım ne yaptı, neler yaptınız? Deprem sonrası o kadar zor bir sürecin içindeydi ki ne yapacağımızı kimse bilemiyordu. Oyuncular bir taraftan hepsi ayrılmakla alakalı düşünceleri olan, olmayan, o süreci yönetmek bence kolay bir süreç değildi. Tabii ki oyuncu izledik. Yüzlerce oyuncu izledik burada. Ekibimiz var, izledik. Ama buraya Gaziantep'e oyuncu getirmek kolay olmuyor. Bunu daha önce de yaşadık. Yani bulunduğumuz coğrafi konum daha önce engeldi. En son yaşadığımız deprem olayı zaten olayları daha da zorlaştırdı. Ben son hafta, geçirdiğimiz son haftada 4 tane 5 tane net oyuncudan veto yedim. Ya kendisinden ya eşinden. Yani bazı zamanlarda para bile çözmüyor sorunu.
Yani bunu hep beraber yaşıyoruz. Hala burada yaşayan insanların tedirginleri oluyor. Olmuyor değil yani. O süreci biz tabii ki çalışarak, oyuncu izleyerek geçirdik. Ama transfer süreci öyle bir şey ki oyuncuyu o an getirme şansın olmuyor. Lig bitsin görüşelim diyor. Lig bitiyor. Bu sefer hanımı ikna olmuyor. Hanımı ikna oluyor, bu sefer kendi ikna olmuyor. Kulübü ikna olmuyor. Bir sürü etken etken buluşuyor ve sonuçta bu süreç bizi buraya getirdi. Ama hala zamanımız var. 15 günlük bir süremiz var. Bunu en iyi şekilde geçirip buraya mevkisel olarak eksik olan tarafımıza takviyeler yapmak zorundayız.
Soru var mıydı başka? Teşekkürler. İyi akşamlar.